Yok şu tutak alacak suyu.
iki bin on dokuz yılından bu yana
Tamam koy be. Ha, dur.
iki bin yirmi Haziran, bugün ayın
Tamam. Hadi bakalım.
Soyun girişim için.
onu, dokuzu,
Ya şu bıçağımızı gidelim bir alalım gene.
Ya.
dokuz ve on Haziran.
Ya öyle deme, o bıçak arabaya bin arabaya. O bıçak bizim gel, otuz sene oldu gelin o bıçağı bana.
Bir buçuk senedir uğraşılan su nihayet mezarlığımıza geldi. Allah hayrınızı kabul eylesin. Mevlüt dayı, Mevlüt Açıkalın, Allah rahmet eylesin. Meftun burada yatmaktadır. Allah rahmet eylesin. Oğlu Hüseyin Açıkalın yardımıyla ve Mehmet İsmail Balta yardımıyla bu su bugün buradan akmıştır. Allah hayırlı eylesin.
Nereye gidiyorsun?
Hayrını kabul eylesin.
Abi yaptı zaten ama durmadı. Bir yerden bir
Hayırlı uğurlu olsun köyümüze.
Bıçağı alın da gelin şurada biz o zamana kadar gelin.
Rabbim bu hayırlarını kabul eylesin. Su berekettir, su nimettir. Allah hayırlarını kabul eylesin. Mübarek olsun. Vatana, millete, köyümüze hayırlı olsun.
Yeter abi.